Merhaba değerli izleyiciler, programımıza hoş geldiniz. Şu anda sizlere Yenice'den sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz ise Murat Abaoğlu, psikologumuz. Eskiden de e, röportaj yapmıştık hatırlıyorsanız. Kendisini memleketinde sağ olsun bizi e, annesinin babasının evinde ağırladı bugün. Hoş geldiniz Murat Bey. Hem memleketimize hem programımıza ve ayrıca bizi de e, evinize konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim. Öncelikle değerli izleyicilerimize güzel, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Ee, size de Veysel Bey'e de e, Karabük'ümüzün güzel ilçesi Yenice'nize hoş geldiniz diyorum. Bizi izleyen izleyicilerimize de güzel, mutlu bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. E, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Bugün baba ocağındayız. E, memleketimizdeyiz, güzel Yenice'mizdeyiz. E, tabii ki e, bazen bizim de böyle dinlenmeye ihtiyacımız olabiliyor. E, annemizin babamızın yanında olmak da bize aynı zamanda hem içsel sıkıntılarımızı aşmamıza hem de güzel memleketimizi ziyaret etmemize sebep oluyor.
Çok güzel, e, çok iyi yaptınız. E, size e, ne soralım bugün? Nelerden bahsedelim?
Şöyle e, aslında hava güzel, e, evet, <laughs> evet doğa doğayla iç içe, evet doğayla iç içeyiz.
<laughs> E, evet, doğanın iç içeyiz şu anda. Yenice'nin yeşilliğin içindeyiz.
E, birazcık mutluluktan bahsedebiliriz istiyorsanız.
Peki, e, sözünüzü kestim. Evli, mutlu bir evliliğin sırlarından bahsedebilir miyiz? Son zamanlardaki hani e, olaylardan sonra birçok vatandaşlarımız işte e, eşlerine karşı biliyorsunuz e, kimisi kriz geçiriyor, kimisi işte çok üzücü ama eşlerini öldürüyorlar.
Evet, maalesef, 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 evet, evet.
E, peki bunun e, mutlu olmanın sırrı nedir? Neden hep böyle artık e, dönem, bu dönem neden böyle geçiyor yani?
Şöyle başlayayım. Öncelikle Veysel Bey ve sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Mutlu evlilikten önce mutluluğun bir tarifini yapmak lazım.
Çok teşekkür
Mutluluk insanın kendi içsel dünyasında kendini keşfetmesi aslında.
Evet.
Ee, biz bu keşif yolculuğunda bazen yaşadığımız hayatın içindeki zorluklar, e, içsel sıkıntılarımız, problemlerimiz, geçmişimizden gelip e, geleceğe taşıdığımız problemlerimiz bizi mutsuzluk anlamında bazen değersizleştirebiliyor. Mutluluk aslında insanın kendini değerleştirmesi. Bu değerleştirme kavramını bulabilmesi için insanların öncelikle kendilerini keşfetmeleri lazım. Nelerle mutlu olabilirler? Mutluluğun şartları nelerdir? O içsel yolculuğunu yaparken işte manevi ve maddi anlamda kendi içsel huzurlarını ne şekilde sağlayabilirler? Bunları bir e, öncelikle kendilerinin içsel anlamda keşfetmeleri gerekiyor. Mutluluk dediğimiz şey aslında en küçük şeyde bile bulunabilen, e, insanı gülümsetmeye yarayan e, bir olgu. Bu olguyu psikolojik anlamda özellikle günümüzün hayat şartlarında, ekonomik zorluklarında ve e, insanların birbirine karşı o sabır dediğimiz e, aslında herkeste olması gereken e, şartları sağlayamadığımız anda işte var olan mutluluğu da elimizden bir şekilde kaybetmiş oluyoruz. O yüzden buradan değerli izleyicilerimize şunu nacizane olarak bir psikolog olarak şu şekilde tavsiyede bulunabilirim.
Kişilerin içsel mutluluğu aslında kendilerini keşfetmekten geçiyor ve nelerle mutlu olabileceklerini, nelerle mutluluk kavramını yakalayabileceklerini iyi öğrenmeleri lazım. Çünkü hayat güzel, yaşamaya değer ve e, bu yaşam kavramı içerisinde de mutlu olmayı ve gülümsemeyi herkes hak ediyor.
İnsan önce kendinden başlamalı, e, mutlu olmaya diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki karakter uyuşması diye bir şey var mı eşler arasında?
Var tabii ki. Zaten günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi aile çatışmaları. Ailelerimize baktığımız zaman e, karşılıklı olarak birbirini anlamayan insanlar topluluğu olduğu için e, ve birbirlerine karşı tahammül sınırları kalmadığı için tabii ki bunun içinde belli şartlar var. Özellikle yanlış eş seçimleri, e, kişinin kendi karakterine uygun olmayan, hani derler ya atalarımız davul bile dengi dengine diye. Bazen karşıdaki insanın size anlayabilmesi çok önemlidir. Evlilik kurumunu ya da aile kurumunu kurabilmek için de belli şartlar vardır. Öncelikle temelinde anlayış olması lazım. Karşılıklı anlayış olması lazım. Bence sevgi saygıdan bile e, öte iletişim konusunun eşler arasında çok iyi bir şekilde irdelenmesi lazım. İletişim yoksa zaten e, iyi bir evlilik yakalanması çok zor. Evet, evet.
Konuşamıyoruz dedikleri bu olsa gerek. Peki, e, bize mutlu evliliğin sırrıyla ilgili bir örnek gösterebilir misiniz? Var mı aklınızda bir şey?
Tabii ki şöyle anlatabilirim. Aslında e, bugün hem sizin buraya gelmeniz hem de e, benim burada olmam vesilesiyle aslında e, şöyle bir şey yapabiliriz. Aslında mutlu evliliğin sırrını anlatırken e, tabii ki e, benim annem babam e, bundan tam yaklaşık elli yıl önce, tam elli yıl önce, evet, tam elli yıl önce hayatlarını birleştirmişler ve e, bu evlilikten dört tane e, güzel evlat meydana getirmişler.
Evet, dile kolay.
Ve şükürler olsun ki bu güzel ailenin, mutlu ailenin bir bireyi olarak da ben de onur ve gurur duyuyorum.
Şanslısınız. <laughs>
Bence bunu e, bize sormak yerine aslında bu elli yılı nasıl başarmışlar, e, bu elli yılı nasıl tamamlamışlar, o bizim biraz önce konuştuğumuz iletişim problemini nasıl aşmışlar, aslında onlara sormakta fayda var.
Evet. Evet değerli izleyiciler, mutlu evliliğin sırrını şimdi, e, kendilerinden dinleyeceğiz. elli yıl aynı yastığa baş koymuşlar ve çok güzel bir şekilde, e, elli yılı birlikte geçirmişler. Bakalım nasıl anlatacaklar bizlere, hep birlikte izliyoruz. Hüseyin amcacığım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Allah'a şükür sizler de iyisiniz.
Çok şükür iyiyiz.
Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Ee, siz de hoş geldiniz tekrardan. Nasıl bir, e, sırrı var Hüseyin amcacığım? Bu mutlu evliliğin sırlarını bize anlatabilir misiniz?
Mutluluk evlilik deyince önce saygı, sevgi, ondan sonra mutlu olmak çok iyi. Çok güzel bir şey.
Saygıdan geçiyor değil mi?
Evet, tabii.
Birbirimize karşı böyle, e, sevgiyle yaklaşıp, e, saygı babında sözler.
Mutlaka, mutlaka. Evet.
Peki, e, kadınlarımıza karşı nasıl davranmalıyız Hüseyin amcacığım?
Kadınlar bir çiçektir. Çiçeğe nasıl davranıyorsan hanıma da öyle davranacaksın.
Öyle. Evet.
elli yıl sizin için nasıl geçti? Acı tatlı.
E, elli yıl tabii kolayla bugüne gelinmedi.
Mutlaka.
E, geçmişten bugüne tabii şeyimiz oldu. Birbirimize saygı, sevgi, anlayış. E, tabii geçmişten bugüne e, mutlu bir yuvamız oldu. Çocuklarımızı büyüttük. Hepsini e, iş sahibi yaptık, ev verdik. Şimdi şükür olsun biz onları dolaşıyoruz. Torunlarımızdan işte oyalanıyoruz işte.
Çok güzel, Allah bağışlasın.
Evet.
Sizin de tartışmalarınız olmuştur mutlaka. E, derler ya tadı tuzu hani e, tartışmalar.
Ta, mutlaka evliliğin, evliliğin tabii öyle büyük öyle bir tartışma olmaz.
Ne kadar sürüyordu bu e, tartışma süresi mesela, küslük olayı falan?
Vallahi <laughs> yarım saat sürmüyor herhalde.
En güzeli de bu değil mi?
<laughs> Evet.
Hani e, birbirinize karşı her zaman saygılı olup bunu sürdürmemek.
Evet. Evet. Her, her ne kadar birbirimize kızsak da yarım saat hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz yani.
Hani e, sen benden haklısın, ben senden haklıyım olayı var mıydı sizde? Yani erkek haklı, bayan haksız olayı var mıydı?
Yok, olmaz da e, tabii e, hanım şöyle yapalım der, ben böyle yapalım der, ortayı buluruz yani.
Yani e, ikimiz aynı noktada her zaman buluştuk diyorsunuz.
Evet, or, orta noktada tabii buluşmuştur.
O zaman sizin karakterleriniz de maşallah uyuşmuş herhalde, çok güzel.
Evet, evet. Tabii sevgi, saygı çok önemli evlilikte. E, zaten ufak tefek mesele olsa onu büyütmemek. Darılmamak, küsmemek. Öyle yani. Öyle geldi.
Dört tane evladınız olmuş.
Evet.
E, dört tane evladınızdan şu anda hani herkes e, işte evlendi.
Evet. Evet.
Hani herkes yuvasını kurdu. Yine ikimiz baş başa kaldık diyorsunuz değil mi?
Kaldık. Evet. Mutlaka. Herkes öyle.
Yani bu yüzden diyorsunuz ki hani gençlikten.
Ee, hayatın gerçekleri bunlar.
Evet.
Tabii çoluk çocuk e, iş sahibi olduğu zaman, e, işleri olduğu zaman biz mutlu oluyoruz.
Evet.
Ya iş, işleri olmasa, güçlü olmasa ta, onlar zor işler. E, en mutlu işimiz çoluk çocuğun ev verip beslemek, torun, torba sahibi olmak. Her annenin, annenin babanın da zaten şeyi, hayali çoluk çocuğunu mutlu etmek, ev vermek, mutlu bir hayatları olsun.
Yine baş başa kalınıyor.
Her zaman hayırlı bir haber.
Daha da nice elli yıllara mutlu mutlu şekilde diyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki e, Safiye teyzeciğim, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz ne diyorsunuz? Mutlu evliliğin sırlarını bize anlatır mısınız? elli yılı nasıl geçirdiniz?
Vallahi yavrum, yoksuzluğa da varlığa da katlanacaksın. Ondan sonra onu söylediğini sen duymayacaksın. Benim söylediğim o duymayacak. Öylelik anlaşıyoruz işte. Öyle vallahi biz dünya kaç gün geldi, kaç gün kaldık hiç anlamadık bile.
Nasıl geçtiğini anlamadım diyorsunuz.
Anlamadık çoluk çocuğuyla onları ever, büyüt, besler. Şimdi mutlu yuvalarından iyi haberler beklemek, telefonlar beklemek. Allah razı olsun hepsinden de, dördünden de, hepsinden de. Bir akşam aramazlar, ikinci akşam ararlar yavrularım. Hepsine Allah huzur, mutluluk versin.
Amin.
Allah benim gibi herkese evlat versin hayırlı.
Amin inşallah.
Gelinlerimden de, oğullarımdan da, kızımdan, damatımdan çok mutluyum.
Ne bileyim eşimle de huzurlu mutluyuz.
Çok iyi maşallah.
Evet. E bahçeye gidiyoruz, bahçeden geliyoruz. Oğlan bir yer aldı. İki seneden beri orayla uğraşıyoruz işte. Eve geliyoruz, evde işte. Orada bir şeyler yapıyoruz. Bu piknik yapıyor işte, ızgara yapıyor. Ben çay demliyorum. Oturuyoruz, ikimiz konuşa konuşa yiyoruz. Orada erken yesek evde geç yiyoruz.
Ne güzel.
Ha, öyle günlerimiz geç.
<chuckles> Her anı, eee, renklendirmeyi başarıyoruz
Evet,
Hayatımız böyle
diyorsunuz.
çok şükür elhamdülillah.
devam ediyor.
Yani evlatlarımız da her zaman bizim için evlat.
Evet, başımızda tacı.
Aradıkları zaman mutlu oluyoruz.
Evet, çok. Allah'a çok şükür bir sıkıntıları yok. İyi haberleri geliyor elhamdülillah. Biz de memnun oluyoruz. O akşam rahat uyuyoruz.
Çok güzel.
Telefonla konuşunca. Rahatlıyoruz işte yavrum. İşte böyle günlerimiz geldi geçti işte.
Peki, eee, şimdiki gençlere nasıl tavsiyelerde bulunmak istersiniz? elli yılı devirdiniz siz. Şimdiki gençlerimiz biraz daha böyle sabırsız, tahammülsüz, hani boşanmalara çok çabuk gidildiği için. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet yavrum, işte sabır. Sabır. Ya birini aradığın zaman, birini bulamadığın zaman hemen kızarsan, bağırıp çağırırsan, döker saçarsan e, sonu olmuyor. Ama bugün bulamadığını bakarsın haftaya bulursun, bakarsın akşam bulursun, yarın bulursun. Onları tahmin etmemiz, sabır etmemiz gerekiyor her şey için. E, sabırın sonu selamet diyorlar.
Sabır önemli.
Büyüklerimizden öyle gördük. Ya kırılan da olur, taşıyan da olur demiş. Ya ben diyorum ki çocuklarıma, kızlarıma, gelinlerime, ben onları gelin gibi görmüyorum evlatlarımı.
Ne güzel.
Kızım da, kızım da, gelinlerim de aynısı benim için, aynı sevgide. Ya kızım diyorum, bir yeriniz düşse bir şey, ayağınıza düşmesin, elinize batmasın, çay dökülürse hani bir yeriniz yanmasın. Yeter ki, yeter ki onlar olur, alınır, yapılır. Ama canınız yanmasın.
Evet.
Ha, onların canı yanınca benim de canım yanıyor.
Tabii.
Ha, güzel güzel torunlarım var. Bir kızım var işte diş hekimliğini okuyor. Bir oğlum var asubay oldu. Biri de asubay oldu torunlarımdan. Bir Arzu'nunki de, Murat'ınki de yavrumun, Emre'miz, bir Efe'miz.
Ne güzel. Maşallah.
Ha, çok şükür elhamdülillah. Öbürküler de daha küçük. İnşallah onlar da bir şeyler olurlar.
İnşallah.
Ha, işte amacımız onları gö- baş göz etmek bundan sonra.
Siz örnek oluyorsunuz zaten.
Artık torunlara
E, tabii
Eee, sizin, eee, mutluluğunuz
başlayacağız.
yavrularımıza hani, evet.
onlara da yansıyor eminim ki.
Ha,
Öyle değil mi Hüseyin amca?
Evet.
<chuckles>
ben derdim ki bunlara hani gurbete gittiği zaman hani bunlar artık bir sınav olduktan sonra, derslerini bitirdikten sonra tabii komutan subay olduktan sonra, oğlum önce iğneyi kendine batıracaksın, sonra onlara batıracaksın. Hani tatlı söz, tatlı dil, evet.
Eskiler boşuna söylememiş değil mi atasözlerimiz?
Ha, ön, senin canın yanarsa o karşındaki evlat da annenin evladı. Hani onları incitmemeye çalışın, güzel güzel anlata anlata çalışın. Hani kardeş olun bence. Onlar da bir evlat göndermişler. Ben gönderdim, içim yandı. O, onu gönderen eğitiyor bu oğlanlar şimdi. Onları da eğiterken incitmemeye çalışın diye her zaman söylemişimdir evlatlarıma.
Çok güzel gerçekten de, eee, elli yıl dile kolay, eee, söylemesi kolay oluyor ama, eee, kim bilir neler yaşandı, nelerle geçti, nasıl geçti.
Evet, Allah. Evet ama elli yıl kolay değil ama ben hiçbir gün kadar gelmedi, uçtu gitti günler.
Anlamadınız. Evet, öyle oluyor.
Ne zaman bu yaşa geldik, ne zaman <laughs> evlendik, çocuklarımız maşallah.
Önemli olan yine bir arada olabilmek, yine mutlu olabilmek, yine gülebilmek aynı şekilde.
Evet, Murat'ım yirmi yaşında. Evet.
Kopmamak, en güzeli de bu.
Ha, yirmi yaşında elim, e- elime aldım işte. Aman işte elli sene olmuş. Sayılı günler kuş gibi uçtu gitti yavrum.
Geçiyor, evet.
Allah huzurlarını, mutluluklarını versin.
Amin. Herkesin cümlesi.
Ölmeyen her şey görüyor, sabır. Her şeyin sonu sabır yavrum. Allah
Nice mutlu elli yıllara diyoruz Safiye teyzeciğim, Hüseyin amcamla birlikte.
İnşallah Allah razı olsun. Darısı sizlerin başına.
Mutlu olun her zaman.
Rabbim herkese mutluluk versin.
Amin. Amin.